Mustafa biri solunda Mustafa.
Vallahi.
Bir canı var. Biri de üstten oynadı.
Komisyon iki yumurtla yumruklasana. Canı bir ha.
Canı yok.
Kaldırın bizimkini.
Marked a location.
iki yüz otuz dört M S nedir ya?
Abi M dört bulmuşsun, daha ne istiyorsun Allah'ını seversen ya.
Oğlum kaskım yok diyorum. Sesim gelmiyor mu sana Harun?
Abi kaskın yok duyuyorum. M dört bulmuşsun diyorum ben de. Ben de başka bir şeyden bahsettim.
İkiniz onu açalım. İkiniz ikiniz.
Tamam bitmedi mi?
Bitti.
Siz sol yap.
Vereceksin.
Sol sol sol.
Lan dönsene lan.
Bak bak yoldan geç.
Adam takla işte ha.
Yoldan geç. Turbo. Sağda sağda.
Ha, gördüm gördüm.
Kovala sadece ona baksın. Oğlum bizim araç da bayağı bir hasarlı. Nereye geçti? Önümüzde. Bekle bekle
Bir badisi var lan. O ne lan? Adamlar pingim var.
Nasıl değmiyor ya? Sol tarafta dur. Sol yamaç. Aynen. Oy burada dur burada. Canım bir. Ha, bakın adamlara canım bir. Sağda. Bomba geldi, gel benimle oyna. Kaldır onu sen.
Ben niye kalkan kuramıyorum abi? Kalkan almamışım.
Bittiler mi?
Ya oğlum böyle böyle şey oldu önümüzdeler.
Sağdalar sağdalar. Sağ altta.
Watch out!
Sağa bak.
Sağımızda mıymış?
Watch out!
Aynen bak araç orada iki kişi.
Drop'ta da var adam, haberin olsun.
Vur. Vur.
Bana bir tane sis at. Sis at. Çünkü bunlar başkalarıyla çatışıyordu. Sana Harun ya. Bas oraya. Dikkat et ama turboyla. Dikkat edin, önümüz dolu. Önümüz dolu, oraya kafa at. Önü, öne kafa at. Aynen aynen, bak adamı gör. Gel ona. üçe üç kaldık herhalde. Sağda bir kişi yoksa. Burada direkt sağla bu tepede.
Önümüzdeler.
Marked a location.
Dur dur dur. Elinize sağlık.
Abi geldim ki ben ne elime vermesi yön vereceksin. İyi izle.
Ya.
Abi ya. İzle ve gör sadece.
Buradan sıkan oldu.
Abi. Çıkar.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bana gel. Gel gel gel. Oynayın. Ağacın arabanın oradakilerini oynayın.
Dur dur.
Buraya yere yatmış ha. Yere yatmış. Şurada.
Watch out! Watch out!
Bomba attım önüne.
Babama denk geldi.
Bekle.
Ha, uzaktan da atan var.
Evde evde.
Evde adam.
Watch out!
Evet. Dur. Dikkat edin.
Bana gel Mustafa.
Mustafa'yı kaldırın.
Aha duydum.
Önümüzdeler, dur.
Nerede? Ee, burada mı? Tepede mi? Burada, burada, burada.
Burada burada. Burada burada.
Marked a location.
Tutmuşlar.
Ne oldu bu? Dikkat edin.
Solda solda kulübe kulübe.
Watch out!
Moruk bana gel.
Bittiler mi?
Bitme bitme.
Watch out!
Kulübe.
Bana gelip
Moruk bana gel moruk.
Görmüyorsun oğlum beni, bekle.
Hangi kulübe?
Tamam. Ha.
Watch out!
Ya. Kil basıyor. Mehmet kilini çekecekler.
Ay ay ay.
As sen de mi düştün?
More.
Nerede adam Muhammed abi?
Ya. Ben aşağıdayım.
Motordan inmeden diyorum.
Ya oğlum git kitini suyu ya.
Bak bak arkadaşına bak, salak arkadaş. Bu Mustafa senden mi?
Nereye?
Mustafa Ernest senden miydi? Evet tamam o zaman.
Ulan hiçbir yerden mini çıkmadı ya.
Aa, adam tepeden indi.
Bak önünde, bak önünde.
Biri daha indi sola. Bak ağaç, ağaç arkası olması lazım.
Gördüm onu da. Gördüm gördüm.
Süsleyerek sağ tarafa oyna.
He.
Önündeki ağaç tarafı.
O da çok yedi.
Canı az o adamın.
Zaten son o kaldı.
Oo. Oo.
At at bir tane daha. Bekle ama. Bekle.
Nerededir konum at?
Kalkanda. H S'si var sanki.
Oyna oyna.
Allah.
Oyna oyna oyna.
Bomba attım oraya.
Kit basıyor. Arkadan birileri atıyor çok uzaktan. Getir aracı, getir aracı, oraya oynayacağız.
Al al al. Basıyorum.
Or orada araçla, araçla, araçla durma.
Yine geliyor.
Havada, havada uçak.
Dur burada.
Bekle.
İçeride adam uç, uçacak yukarı.
Biliyoruz.
Uçamaz ki.
Yukarı uçamaz.
Mama.
De bir sis atın. Yakıt varsa yakıt bassana da. Önümüzde ateşi var. Şu tarafta.
Watch out!
Şu tepede dursana.
Burada dur.
Marked a location.
O önümüz dolu ha. Bak. Mustafa içerideyim. Adam geliyor.
Kit basıyorum. Bas. Onu ben onu
Tut tut tut.
Yine bas.
Geldi ya. Tamam.
Mustafa sen öldün mü?
Yani.
Sana üstüne soldan.